İkinci turun sonunda münasebetsiz takımı 1150 puanda, Leyla ile Mecnun 1000 puanda. Biz önde gidiyoruz üçüncü tura. Üçüncü tur başlıyor efendim.
Evet, üçüncü turda bir doğru cevap kaç puandı Berfu Hanım?
150.
Buyurun o zaman.
Gidiyorum.
Aramızdaki fark da 150. Yani bir tane cevap fark var. O kadar telaşlanacak bir şeyimiz yok. Buyurun.
Gelsin bizim ilk sorumuz. Ağır nokta nokta. Ağır bir şey. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Ağır rulo.
Ağır rulo.
Roman.
Ağır roman.
Vesait. Vesait.
Vesait. Vasıta. Ha.
Tamam. Hava.
Hava. Hande.
Ağır siklet.
Ağır siklet. Süper.
Ağır siklet.
Ağır siklet.
Bavul.
Ağır bavul.
Ağır vasıta.
Ağır vasıta.
Ağır siklet.
Ağır siklet.
Ağır roman.
Ağır roman. Düşünün ya.
Düşün sen.
Bir tane daha bulabiliriz.
Halı.
Ağır halı.
Ağır leke.
Ağır.
Laf.
Laf. Müthiş. Tamam, çok güzel.
Son anda bir tane daha aldılar be. Haydi Bülent.
Çocuklar biz bir 10 saniye düşünelim
Var, süreniz var.
Ağır hasar.
Dur, süreniz var.
Ağır hasar ya.
Ağır basma. Diğerlerini de bulun. Üçünü de alın. Almadan gelmeyin Bülent, hadi.
Ağır hasar.
Ağır hasar. Güzel.
Ağır basma.
Ağır basma.
Ağır ağır.
Ağır ağır.
Olmadı.
Çok biliyormuş gibi bir tonda.
Çok emindim ben ya.
yani Hem de hala emin gibi duruyorsun yani. <laughs> Sanki devam etme şeklin de öyle ya. Ağır basma mı?
Ağır, Yani.
Ağır basar. Olur.
Basma bence okey.
Hani bir de ağır basma normal şey de olur. Mecazi olarak da doğru. Ama çıkmadı. Ne olabilir? Sen yine yarışma bitti Elit.
Söyleyebilir miyim?
Tabii ki. Buyur.
Hemen aklıma geldi.
Söyle.
Ağır bilanço.
Ağır bilanço. Evet. Ya çok iyi biliyorsun ama çıkmıyor ama. Evet, ağır Evet.
Aa, buldum. Ağır abi.
Ağır abi.
Evet ya.
Evet.
Bravo.
Bravo ama gel.
Ağır B neymiş ağır B?
Ağır başlı. Ağır başlı.
Açıldı mı ara?
Yo, açılmadı. Şimdi de sıra.
Evet.
Şu an hepsini bildik mi bizde.
Okey.
Yani biz şu an 5-6 tane bilmemiz lazım. Okay. Direkt yakalarız. Gelsin bakalım sorumuz.
Hadi.
Köşe nokta noktası. Gelsin bakalım cevaplar.
Köşe kapmaca.
Güzel.
Köşe...
Köşe başı.
Köşe başı. Bravo. Uydur uydur.
Köşeli.
Köşeli. Elit.
Buyurun.
Pas.
Pas dedi.
Köşe vuruşu.
Köşe vuruşu. İşte bu. Bravo. Serkan sendeyiz. Köşe vuruşu.
Pas.
Pas.
Köşe kenar.
Köşe kenar. Köşe sen de yine Bülent. Köşe. Ne olabilir?
Pas.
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 Köşe koltuk.
Köşe koltuk. Bravo Elit.
Köşe.
Hadi bir tane daha.
Pas.
Pas.
Pas dedi.
Başı. Köşe başı var zaten o ya.
Bulun mu?
En başta bulunmuş.
İnanılmaz. Güzel. Bildiklerimizle 4 tane bildik. 1750'ye 1750 eşitiz.
Okay.
Şu an onlar inşallah 2-3 tane Çalmazlarsa çok güzel olur.
Çalacağız. Çalabiliyor muyuz? Çalabiliriz ya.
Tamam söylüyoruz.
Nedir?
Evet.
Evet.
Köşe bucak.
Köşe bucak. Ver.
Köşe yastığı.
Köşe yastığı. Yastık çok mantıklı.
Bir tane bildiler. Köşe Y ne olabilir ya? Köşe...
Köşe yazısı.
Köşe lambası.
Köşe yazısı.
Abi köşe yazısı ya.
Köşe yazısı ne ya?
Abi tabii köşe yazısı ya.
Yazarların yazdığı gazetelerde Köşe yazısı denir ya.
Köşe yazısı. Köşe lambası.
Mağara adamına döndük.
Yabancılar kim var köşe yazısı?
Ama çünkü şeyden çok alakasız duruyor. Köşe başı, köşe ve köşe yazısı.
Ben koltuk moltuk gibi köşe yazısı.
Köşe yazısı hiçbir şey olmaz.
Somut bir şey düşünüyorum.
Anneler yazı, oya, oya filan öyle bir şey düşünüyorum. Saçma saçma.
Ben en entelektüel tanıdığım arkadaşlarımdan biri ya. Köşe yazısı ne?
Kim yazıyor oğlum? Köşe yazısı kim yazar lan?
Kim yazıyor ya?
Yazı ne ya?
Köşeye mi yazıyor yazarlar? Evet. Güzel. 1900'e 1750'yiz. Bir tane kaptırdık. Sorun değil.
Bizde sıra.
Evet.
Şu ana kadar hiç bonus alan yok. 7 cevabın 7'sini de doğru bilirsek bonusu alırız.
Şimdi biliyoruz.
Hadi biliyoruz o zaman. Hadi gelsin sorumuz. Hadi. Dalgıçların kullandığı şeylerden biri nokta noktadır. Baş harfleri görelim. Hadi ya bile bulabiliriz.
Palet.
Süremiz başladı. Palet.
Şnorkel.
Şnorkel.
Zıpkın.
Zıpkın. Süper.
Tel toka.
Tel toka.
O kadar emin
Tüp.
Dalgıç kıyafeti.
Dalgıç kıyafeti. Dalış kıyafeti süper gidiyoruz.
Tüp.
Tüp. Hande.
Tüp bende yok.
Sami.
Gözlük.
Gözlük. Hadi ya gerçekten yapıyor muyuz? 30 saniyede süremiz var.
Tıkaç.
Tıkaç.
Bravo.
Eyvallah. Hem de 24 saniye kala. Bu bir rekor mu? Bu bir rekor mu?
Gibi yani güzeldi. Çok iyiydi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Ya aldık bonusu 3400.
Tıkaçı nasıl bilmek o ya? Tıkaç.
Kaç ne ya?
Ben de bilmiyorum.
Ben söylemem aklıma gelse.
Hayır, sallamak için söylediğin gibi de oldu.
Ya şöyle dalgıçlık yaptım böyle öğrenci olarak da tıkaç değil de başka şeyler, regülatör falan geldi aklıma. Onların hiçbiri çıkmadı.
Tıkaç. Abi tıkaç gerçekten buranın zoruydu.
Ya.
Zor.
Onu çıkarmanız.
Ya 7'de 7 yapacağız dedik, yaptık
Ya tıkaç neymiş bu arada? Ne?
Kulak.
Kulak, tıkaç.
Kulak.
Evet arkadaşlar full yapmış olabilirler. Neden biz de yapmayalım? Evet. Eşit puandaydık zaten. Şu an full yapmak şart.
Ama çünkü biz Serkan'la yarışıyoruz.
Serkan o dizmelideydi.
Gerçekten mi?
Hayır, o dizmeli ama en azından yenilirseniz suçlu bulundu o çok iyi.
Gel, fail belli gel.
Hayır hayır ama bir şey söyleyeceğim. O dizmelideki harf sıkıntısıydı. Şimdi burada full yapmak için 3 ve 4 numara çok önemli. Çünkü ilkini Bülent zaten bulana kadar bırakmıyor oraya sıra gitsin. <laughs> Bir aklına gelmişse hızlı şey yap ha.
Tamam.
Akıt dönsün.
Akıt.
Bir tur dönsün.
Okey.
Gelsin bakalım sorumuz. Vücut geliştirme sporu yapanlarla özdeşleşmiş şeylerden biri de nokta noktadır. Vücut geliştirme sporu yapanlar neyler özdeşir? Gelsin cevaplar. Süremiz başladı.
Protein tozu.
Protein.
Ağırlık.
Ağırlık. Güzel.
Barfix.
Barfix. Bravo. Ne geliyorsa salla bir şeyler.
Pas.
Pas.
Kas.
Kas. Evet. 4 oldu, çok iyi. Neden olmasın?
Tuvalet pompası.
Tuvalet pompası. Güzel. Şöyle uydur, o harfleri uydurmak çağrışım yapıyor.
Pas.
Güzel. Serkan pas dedi. Oğuz.
Tulum peyniri.
Tulum peyniri. Neden olmasın?
Hadi.
Yani her şeyi düşünüyorum. Vücut geliştirenler ne yapıyor abi? Evet, Yok değil, çok kötü değilsiniz ya.
Biz çok kötüyüz ya. Biz iyi değiliz.
Çok puan farkı yok.
Ya biz iyi değiliz ya.
Hayır, hayır, çok puan farkı yok. İnan bana.
Tartı.
Biz çok kötüyüz, çok komik.
Değil, değil. Sen yarışma bitince inanılmazsın bak, öyle düşün. Onu yarışma öncesine al. Yani süren bitmiş gibi oyna hep. Anladın mı?
Atıyorum bir şey.
Bulduk mu?
Vücut geliştirme sporu.
Hiç mi bir şey bulduk?
Şimdi düşünmeye başlamış.
<laughs> Bambaşka şey. Soru neydi ya diye geldi.
Evet,
Biz de vücut geliştirmeye dair hiçbir şey yok.
Evet, vücut geliştirmeyle birebir ilgili biri gözükmüyor burada, evet.
Yani bulamadık bir şey. Tavuk porsiyon.
Tavuk porsiyon.
Tavuk pilav yok mu?
Tavuk var.
Tavuk pilav vardır.
Gerçekten Pilav mı?
Tavuk pilavdır o.
Tavuk pilav o ya doğru.
Tavuk pilavdır o.
Gerçekten mi ya?
Pilavla ne ilgisi var ya?
Ya bildik.
Yok bilemedik, bilemedik.
Ama yemesinler, güzel bir şey mi o yani? Niye yiyorlar?
Ama vücut geliştiriyorlar onlar da. Onların da kendilerine göre vücudu var.
Ketçapla.
Ketçap.
Neymiş diğerleri?
Ketçapla bile.
Diğerleri ne? Tabii ki yumurta.
Ay yumurta evet yumurta.
Yumurta.
SS'yi ben de bulamadım.
Yumurtayı bilirdiniz.
Spor salonu.
Evet.
Spor salonu ya.
Spor salonu oldu. Evet.
Olmazsa olmazı değil mi?
Ama bizim beynimiz duruk galiba gerçekten.
Abi tavuk pilav, yumurta. Kendimi vuracağım burada monitöre.
Ya gerçekten.
LED'lere vuracağım kendimi.
Yumurtayı da bilin yani.
Biz şimdi bir tane daha full çakar mıyız?
Çakarız.
Bizde var.
Şimdi bir tane daha geliyor.
Çakarız. Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor mu? Geliyor mu bir tane daha?
Hadi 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 hadi. Gelsin sorumuz. Nokta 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 size bir şey söylediğinde yapmanız gereken bir kişidir. Yani kimlerin sözünü dinlersiniz?
Evet.
Tamam.
Alayım cevapların baş harflerini. Süremiz başladı. Haydi. Kimin sözünü dinliyorsun?
Anne, öğretmen,
Anne, öğretmen,
baba,
baba. Çok güzel.
dernek başkanı.
Dernek başkanı. <laughs> Eş.
Eş. Eş.
Eş.
Doktor.
Doktor. Haydi.
Doktor.
Doktor. Sami.
Patron.
Patron.
Karınız.
Karınız.
Hayır, eş var.
Kocanız.
Kocanız. Sarp. Yaparız be. Kimlerin sözünü dinliyoruz? Nerelerde?
Doktor.
Doktor.
Katip.
Katip ne ya?
Sami.
Patron.
Patron.
Kral.
Kral.
Komutan.
Komutan.
Full yapmak şart oldu bize de. Bize de yapmak şart oldu.
Bravo.
Bülent Bey'in hikayesi. Bülent Bey'in hikayesi.
Nasıl?
Şimdi hırslandım.
Ya Ferit ya.
Evet arkadaşlar.
İyi değiliz demiş miydim?
Bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Ama belki gelir şimdi, belki gelir şimdi, belki sonradan açılırsınız.
Bak iyi yanını düşün. Süre bittiğinde tahmin edeceğin hiçbir şey kalmıyor orada.
Biz kaç? 14.800 falan mı oldu?
4900.
Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar bir tane full'e bakar hadi. Bunu yapıyoruz full. Ben inanıyorum.
Hadi bakalım.
Buradan çıkacak. Hadi Bilo.
İnanıyormuş gibi yap sen de.
Hayır.
Ya ben inanıyorum ya.
Hadi Bilo. Allah hakikaten ya. Daha çok süre var. Gelsin bakalım sorumuz. Sık yaptırılan dövmelerden biri nokta noktadır. Yaptırılan dövmeler, dövme şekilleri. Gelsin bakalım.
Bulabilirsiniz. Kolay bir soru.
Kartal.
Kartal.
Kuş.
Kuş tamam. Evet.
Atatürk.
Atatürk. Elit.
Kalp.
Kalp. Evet buna yakın şeyler.
Yılan.
Yılan. Olur. Devam et Serkan.
Çiçek.
Çiçek. Çok iyi.
Pas.
Kaplan.
Kaplan.
At.
At.
İsim.
İsim. Bravo. Sen Değil.
Kelebek.
Kelebek. Bravo. Hadi Elit.
Armut.
Aslan.
Aslan. Bravo.
Ya! Oluyordu be.
Oluyordu. Ama biz de bulamadık.
Şoka girdi, kafayı sallıyor.
10 saniye düşünelim.
Siz bir gıcıksınız ha. Vallahi bir canımı sıkıyorsunuz.
Biz de bulamadık dedim.
Yakaladık.
Hande biz böyle
Böyle konuşmamıştık sen.
Bir hemen sayalım. Böyle garip izler. Şeyler. Kim? Hayır. Yonca değil. Daha uzun bir şey düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Yılan dedi lan.
Yılan çıktı hatta.
Tamam. Yaprak dediler mi?
Süreleri yetmedi.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Tamam, onu de. Onu de.
Yarasa, yarasa.
Ya yarasa.
Ne bileyim oğlum. Başka bir şey.
Evet, atıyoruz.
Evet lütfen.
Ne diyeceğim?
Yarasa.
Yarasa.
Kim yaptırır? Nerede gördün yarasa yaptı?
Yine, evet yine yarışmıyoruz. Yine elitte. Süre bitti.
Yonca.
Ama bu muydu?
Ama çiçek dendi, çiçek var.
Çiçek çıktı.
Ama çiçek, yonca çiçek mi? Yonca ot.
Gibi bir şey.
Ot.
Çiçek var, yonca var. Bu ne
Peki böyle yani gökyüzüne baktığımızda...
Yıldız.
Ya.
Yıldızdı be.
Aa doğru.
Evet. Güzel. 6 tane bilmek harika. Bu hiç takacak bir şey yok. Full yapamadık diye üzülecek halde değiliz.
Tamam.
Biz hep 6 yapalım.
Senin bir sürü dövmen var. Senin dövmen var mı? Sekocuğum.
Dövmem yok diye de gerginlik çıkabilir şu anda. Yani.
Olmalı mıydı?
Nasıl dövmen olmaz?
Olmalı mıydı?
Nasıl olmaz abi dövmen falan diye.